Arkadaşlar, sağımda konuşuldu bugün Turbo Golf Racing'e kaldığımızdan devam ediyoruz değil mi? Hatta ikinci bölümde. Hadi dedim. Ne kaslan oyun? Evet arkadaşlar, şöyle bir gidelim. Hadi Turbo Golf Racing'e devam ediyoruz arkadaşlar dediğim gibi. Bu ikinci bölüm olsa gerek ve bu bölümde reklam yok. Şeye bakılırsa ben çünkü bunu erkenden çıkıyorum ama siz attığınız şeye bakacağım arkadaşlar, ona göre. Yani Berçam'ın daha mı çok izlenirse Berçam'la devam edeceğim. Berçam izlenirse canınız devam edeceğim orada. Ay güzel gidiyor. Oğlum bak. Ay atmadı ya. Ay güzel. Şöyle ha. Ha, ha. Ay ikinci olduk ya, neyse. Ha, skip diyelim. Arkadaşlar. Onun sesi çıkmadı arkadaşlar, ben de anlamadım. Onun sesi bir gitti. Şu an ben de duymuyor ama sizler de duymuyordur herhalde bir tane. Bir bakalım biraz arkadaşlar. Müziği kapattım. Müzikten devam etti bilmiyorum ama. Havada hala da. Bak zaten diyor. Ha şu değil ki. Evet. Altı. Ha.
Ben gidiyorum, canım sıkıldı.
Kanun ne bir?
Kapatacağım ya.
İyi.
Tamam hadi görüşürüz, yarın oynarız.
İşim mi var?
Yo, canım sıkıldı.
Ha. Tamamdır.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Yarın oynarız dediğin gibi. Ya Minecraft çekerim izleyeceğim de ben Minecraft bugün de çevirdim. Evet arkadaşlar devam edelim. Dur başlayacağım bunu. Hadi bakalım şimdi edelim. Vay arkadaşlar. Biz yaptık güzel. Üçüncü olduk. Hadi arkadaşlar ben kapattım orada. Biz yalnız başımıza kaldık. Kanıtlarımız oldu. Allah Allah. Görüşmek üzere. Evet sonra.
Ha. Hadi o zaman şu. Ha, tuttum da. Beşinci oldu arkadaşlar. Ha, sağ. Altıncı. Beşinci. Arada kalmış yorumlarınız burada ama böyle bakalım. Arada bundan bir şey yapalım ya. Bunlar yeter. Ay. Nasıl? Arkadaşlar bu kadar yeterli bence bugünlük. 4 dakika ben kısa bir video oldu. Tek bir maç yapacağım arkadaşlar bundan böyle Turbo Golf Racing'de. Burada 4-5 dakika kısa videolar aldı. Şimdi atacağım yine. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.